Allah kahretsin. Bir şey yapmam lazım. Macit ve Neriman buluşuyorlar mı?
Sanmıyorum. Hatta eminim. Yani Neriman bütün gün Şinasi'nin açtığı müzik okulunda çalışıyor. Bir yandan Şinasi, öbür yandan Faiz Bey, kızın başını kaşıyacak vakti yok. Hem Macit'le de görüşmek falan istemiyor.
Gözün Neriman'ın üstünde olsun Şahika.
Tamamdır. Efendim Pelin Hanım.
Yarın sabah şirkete geldiğinde Macit'e, Neriman'ın Şinasi'nin açtığı müzik okulunda çalıştığını söyleyeceksin Şahika.
Ya nasıl olur? Macit Bey beni dinlemiyor bile biliyorsunuz.
Bu senin sorunun, beni ilgilendirmiyor. Seni şirkette boşuna çalıştırmıyorum ben. Ne dediysem onu yap.
Tamam. Tamam, halletmeye çalışacağım. Deneyeceğim.
Bu saatte arandığına göre önemli bir şey olmalı.
Sorma ya. Şirketten arıyorlar. Sabah uçak bileti lazımmış da acil.
Hadi bakalım Macit. Yarın kendi gözlerine göreceksin Neriman kiminle çalışıyor. Sen ortalıklarda ruh gibi gezerken ikisi nasıl gülüp eğleniyorlar göreceksin.
Neriman.
Macit Bey, bu dosyaların imzalanması gerekiyor.
Bir daha odama girme. Burcu'ya bırakman yeterli.
Tamam. Neriman'ı arıyorsanız eğer telefonu kapalıdır, ulaşamazsınız.
Neden?
Haberiniz yok galiba. Neriman işe başladı, çalışıyor.
Çalışıyor mu? Nerede çalışıyor?
Aslında tam olarak değil, yardım ediyor diyelim. Neriman hoca oldu, ders veriyor.
Ne dersi Şahika?
Bu bizim mahallede yeni açılan Şinasi'nin müzik okulu var ya, orada ders veriyor. Bütün gün Şinasi ile beraber. Müsaadenizle.
Biz Şinasi ile aynı mahallede oturuyoruz. Unuttun mu?
Nasıl unutabilirim? Hiç aklımdan çıkmıyor ki. Aynı mahallede oturuyor olmanız eski erkek arkadaşının evine gitmeni gerektirmez.
Şinasi benim arkadaşım.
Sana aşık bir arkadaş.
Sen beni kıskanıyor musun?
Evet, kıskanıyorum. Madem bu kadar delikanlısın, o zaman gerçekten biraz delikanlı ol ve Neriman'ın aklını karıştırma. Çık dışarı. Şinasi. Arkadaşına söyle. Benim sevdiğim kızdan uzak dursun. Çık dışarı Şinasi. Son defa söylüyorum. Neriman'dan uzak dur. Ulan ben seni... Şinasi! Bırak beni ya, bırak! Şinasi! Ulan ben seni çık lan Şinasi! Ya bırak beni! Şinasi! Bırak beni ya! Çık lan dışarı! Şinasi!
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Çocuklar yetiştirme yurdundan 2 saat izinliler. Sana emanetler Şinasi. Allah muvaffak etsin.
Geldiler. Gelin çocuklar.
Gel. Al bakayım. Beğendin mi? Aa! <laughs> Sen otur öyle, sen şu ortaya otur. Sen de git otur bakayım. Al bakalım sana.
Çocuklar için bir iş bölümü ve çalışma çizelgesi hazırlamamız gerekiyor.
Neriman'la konuştum. Birazdan burada olacak. Onunla bir program hazırlayacağız. Annem arıyor. Efendim Zehra Sultan. Rüyayı mı arıyorsun? Burada benimle. Tamam, tamam. Sana ulaşamamış, benden arıyor.
Alo. Merhaba Zehra teyze.
Neriman, hoş geldin.